Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte çözümleme basamak kavramı ile ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuz, rakamları toplamının dört katına eşit olan iki basamaklı kaç doğal sayı vardır? Şimdi bir sorunun çözümleme basamak kavramı sorusu olduğunu nereden anlarız? İşte iki basamaklı A B sayısı der, üç basamaklı A B C sayısı der. Basamaklarla alakalı özellikle bir şey vurgulanıyorsa burada çözümleme yaparak çözüm yapmamız bizim faydamıza olacaktır. İki basamaklı sayıyı ben A B olarak seçip çözümlüyorum. on A artı B. Rakamları toplamının dört katına eşitmiş. Yani on A artı B eşittir dört parantezinde A artı B diyelim. Buradan düzenleyelim. dört A artı dört B eşittir on A artı B oldu. A'ları bir tarafa aldığımızda altı A, B'leri bir tarafa aldığımızda üç B oldu. Her tarafı sadeleştirirsek iki A eşittir B elde ederiz. Bu şartı sağlayan kaç doğal sayı var bakalım. Şimdi A onlar basamağında sayının başında olduğu için sıfır olamaz. A bir olursa B iki olur. iki iken dört, üç iken altı, dört iken sekiz, beş iken on olamaz. Yani aslında on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz gibi bu şartı sağlayan toplam dört tane doğal sayı vardır diyebiliriz. üç basamaklı bir doğal sayının yüzler ve birler basamağı yer değiştirildiğinde sayı iki yüz doksan yedi azalıyor. Şimdi sayıyı A B C olarak seçtik. Yüzler ve birler basamağını yer değiştirdiğimizde C B A oldu. Sayı iki yüz doksan yedi azalıyormuş. Yani şuradan şuraya geçişte eksi iki yüz doksan yedi oluyor. Yani çıkarttığımızda aradaki farkın iki yüz doksan yedi olacağını söyleyebiliriz. Tabi bu çıkarma işlemini nasıl yapacağız? Yine çözümleyerek yapacağız. Çözümlüyorum. yüz A artı on B artı C eksi parantezinde yüz C artı on B artı A eşittir iki yüz doksan yedi dedik. yüz A eksi A doksan dokuz A, B'ler onar B'ler birbirini götürecek. C eksi yüz C'den de eksi doksan dokuz C geldi. doksan dokuz parantezine aldığımızda A eksi C iki yüz doksan yedi. iki yüz doksan yedi doksan dokuzun üç katı sadeleştirdiğimizde arkadaşlar A eksi C'yi üç olarak bulmuş oluruz. Bu şarta uygun rakamları farkı kaç doğal sayı vardır diyor. Şimdi A ile C arasındaki fark üç. Deneyelim. dörde bir, beşe iki, işte altıya üç, yediye dört, sekize beş, dokuza altı olur. Bunlar olabilir. Mesela burada A ve C'nin sıfır olamayacağını da söylememiz lazım. Buna da dikkat edelim. Peki e, B için nasıl bir şartımız var? B için herhangi bir şartımız yok. Sadece rakamları farklı olmayı sağlayacak. Yani mesela A dört C bir iken burada B bir ve dört dışında işte sıfır, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz değeri de alabilir. Şurada sekiz tane değer var. Dolayısıyla her biri için sekiz tane değer olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı çarpı sekizden kırk sekiz tane bu şartı sağlayan doğal sayı vardır diyebiliriz.
A B iki basamaklı doğal sayı ve A B eşit altı artı dört B olduğuna göre A B sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır denilmiş. Sadece sol tarafı çözümlememiz yeterli olacak. on A artı B eşittir altı A artı dört B. A'ları ve B'leri birer tarafta toplayıp aralarında ilişki kurmaya çalışacağız. Buradan da ne geldi? dört A eşittir üç B geldi. Bu eşitliği sağlayacak rakam olabilecek neler var? Burası üç olur. Burası dört olur. dört kere üç, üç kere dört, on iki. Başka bunların aynı sayıda katları da olacaktır. Mesela altıya sekiz olabilir. dokuz, on iki, B'nin on iki olması mümkün değil. Dolayısıyla A B sayısının alabileceği değer ya otuz dörttür ya altmış sekizdir. Bunların da toplamı yüz iki sorumuzun cevabı olacaktır. Yine benzer bir soru. B L C üç basamaklı, B L ve L C iki basamaklı doğal sayılardır. Yani ben buradan B ve L'nin sıfırdan farklı olacağını söyleyebilirim sayıların başında olduğu için. Bir eşitlik verilmiş. B artı L artı C toplamı alabileceği değerler toplamı kaçtır? Verilen ifade çözümleme yapıp düzenleme yapıyorum. yüz B artı on L artı C eşittir on B artı L artı, şimdi burayı açtığımda, şunu açtığımda bir kere on L artı C gelecek. E, üç ile çarptığımda direkt üç ile çarpılmış halini yazıyorum. otuz L artı üç C oldu. Şimdi buradan B L C değerlerini bulmaya çalışacağız. E, ne yapalım? Düzenleyelim. Bir kere şu on B'yi karşıya attım. Buradan doksan B geldi. Eşittir diyorum. L ve C'leri de diğer tarafa alıyorum. Şimdi otuz bir, on tane geldi. yirmi bir L oldu. Artı iki C dedik. Şimdi buradan arkadaşlar bu eşitliği sağlayacak, eşitliği sağlayacağımız değerlere bakalım. Mesela şimdi B'ye değer vererek buradan başlayacağım. bir verdiğimde bakın burası ne oluyor? doksan oluyor. doksana yaklaşmak için diyorum ki buna dört versem seksen dört. Buranın ne olması lazım? altı olması lazım. üç olabilir. Başka diyorum ki iki versem burası ne olur? yüz seksen olur. sekiz versem, hatta pardon dokuz versem ne oluyor? yüz seksen oluyor. Olmuyor. sekiz versem şuradan ne oluyor? yüz altmış sekiz. yüz altmış sekizden yüz seksene ne var? on iki var. Buradan da altı oldu. Yani aslında bakın şunların direkt katlarıyla gelecektir. Başka mesela üçüncü katına geldiğimde bakın bir, dört, üç, iki, sekiz, altı, üç, on iki, dokuz olacak. Olması mümkün değil. Dolayısıyla B artı L artı C bir şuradan yedi artı birden sekiz olur. Bir de şuradan bakarsam on altı olur. Bu değerlerin toplamından da değerler toplamı yirmi dört olabilir. Cevabımıza B seçeneği diyebiliriz. A B C üç basamaklı doğal sayı olmak üzere şöyle tanımlamalar yapılmış. Bakın B ile C'nin üstünde ok var. B ile C yer değiştiriliyor. Şöyle bunların o üzerinde ok olduğunda bir A ve B yer değiştiriliyor. Komple olduğunda da baş ve son değiştiriliyor. Yani şu okların, şu okun ucundaki basamaklar yer değişiyor diyebiliriz. Şimdi böyle bir eşitlik verilmiş. A artı B toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu nedir?
Bu sayı A ile ikinin yeri değişecek. iki A B. Artı burada da A ile B'nin yeri değişecek. üç B A eşittir. Burada da baştaki dört ile beşin yeri değişecek. beş yüz kırk dört oldu. Şimdi çözümleyelim. iki yüz, üç yüz. Bir kere bunlardan bir beş yüz geldi. Artı on A, bir A, on bir A artı benzer şekilde on bir B dedik. beş yüz kırk dört. E, şunlardan kurtulduğumuzda buradan kırk dört kalacak. on bire böldüğümüzde de A artı B'nin direkt olarak dört olacağını söyleyebiliriz. Cevabımız C seçeneği olmuş olur. Verilen sembollerden her biri farklı birer rakamı gösterecek şekilde üç, dört, beş rakamlarla eşlenerek bu şekilde üç basamaklı doğal sayılar oluşturulmuş. Sayılardan ikisi üç yüz kırk beş ve üç yüz elli dört olduğuna göre işlemin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar üç yüz kırk beş, üç yüz elli dört. Bakın bunlarda bakıyorum. Bir kere yüzler basamağı aynı. Yani burada iki tane yüzler basamağı aynı olan şey olacak. Dolayısıyla ben şu kutuların üç olduğunu söyleyebilirim. Daha sonra diyorum ki işte kırk beş elli dört zaten burada fark etmeyecektir. kırk beş dedim. Şuna da elli dört dedim. Dolayısıyla son sayıya bakarsam beş oldu. Şu kutuya ne demiştik? üç demiştik. Buna da ne demiştik? beş yüz otuz dört oldu diyebiliriz. Şimdi verilen işleme bakalım. Üçgene ne demiştik? beş eksi bu kutuya ne demiştik? üç demiştik. Artı yeşil üçgene ne demiştik? Ha pardon, yeşil üçgene beş demiştik. Bunu bir silelim. Şuna dört demiştik. Buna dört demiştik. Buna beş demiştik. Düzenleyelim. dört artı beş dokuz eksi üçten evet. Sorumuzun cevabı D seçeneği altı olarak bulunmuş olur. Yani iki basamaklı doğal sayısı için kutu n ifadesi rakamlar toplamıyla rakamlar çarpımının toplamı olarak tanımlanmış. Bir örnek verilmiş. Mesela otuz iki rakamlar toplamı üç artı iki buradan beş geliyor. Şuradan altı geliyor. Toplamı on bir. Buna göre bu eşitliği sağlayan iki basamaklı x doğal sayısının toplamı kaçtır? Şimdi x ifadesini daha rahat göstermek için A B olarak seçtim. O zaman diyorum ki kutu x neye eşit olacak? A artı B artı A çarpı B'ye eşit olacak. Ve bu da neye eşit olacak? kırk dörde eşit olacak diyebiliriz. Bunu sağlayan iki basamaklı x doğal sayıların toplamı kaçtır denilmiş. Yani A çarpı B artı A artı A artı B'nin kırk dört olduğunu biliyoruz. Şimdi tabi buradan deneme yapmak biraz karmaşık olacak. O yüzden şöyle düşünelim. kırk dörde yakın rakamların çarpımını düşünelim. Mesela benim ilk aklıma gelen arkadaşlar sekiz, dört. sekiz kere dört otuz iki. Buna da sekiz dört dersem otuz iki artı on ikiden kırk dördü sağlar. Yani buradan ne diyebilirim ben? A sekiz, B dört olabilir. Tam tersi işte A dört, B sekiz olabilir. O zaman e, sayı ya seksen dört olur ya kırk sekiz olur. Zaten seçeneklere baktığımda da en büyük yüz otuz iki var. Burada muhtemelen yüz otuz iki gelecek. Evet, topladığımızda yüz otuz iki geliyor. Daha demek ki başka bir değer yok. Yani burada biraz deneme yaparak, biraz sayılarla olan ilişkimize kalıyor bu. Deneme yaparak buradan bulmamız gerekiyor. Çünkü hani çarpımları ve toplamları var. Çarpım durumunda olsa denemek çok daha kolay olur ama hani üç tane şeyin toplamını kırk dörde götürmemiz lazım.
Biraz burada iş bizim dört işlemimize kalıyor. Bu şekilde sorunun cevabını yüz otuz iki olarak bulabiliriz. Leyla üç basamaklı A B C doğal sayısını yirmi sekizle çarpmıştır. İşlemi kontrol ettiğinde A B C sayısının sekiz olan basamağını onlar basamağını yanlışlıkla üç aldığını görmüştür. Leyla işlemi baştan tekrar yapmamak için bulduğu sonuca kaç eklemelidir? Şimdi Leyla ne yapmış? A B C ile yirmi sekizi çarpmış. Buradan bir şey bulmuş. Fakat A B C sayısının sekiz olan onlar basamağını, yani bu sekizmiş. Bunun yerine üç almış. A üç C ile yirmi sekizi çarpmış. Yani, yani şurada sayıda azalma ne var? elli azalmış diyebilir miyiz? elli azalmış. O zaman elli azaldıysa çarpım da elli çarpı yirmi sekiz kadar azalır diyebilirim. Çünkü sayı elli azalıyorsa elli daha az kez yirmi sekizle çarpılmış oluyor. Çarpım da elli çarpı yirmi sekiz azalır. Bu çarpımada bakarsak elli çarpı yirmi sekiz dediğimizde yirmi sekiz çarpı beş yüz kırk, bin dört yüz. bin dört yüz azalacaktır. O zaman kaç eklemelidir? Sonuca bin dört yüz eklerse doğru sonucu bulmuş olur. Genelde sizden gelen mesajlarda en çok duyduğumuz şey işte bu hatalı çarpma işlemleri, yapılan işlem hataları tarz sorularda zorlandığınız yönünde. Şimdi bakalım, böyle bir A B C'yi otuz dört ile çarpmış, bin on beş bulmuş. Çarpma işleminde e, diyor ki üç basamaklı bir doğal sayı her nokta bir rakamı göstermektedir. İkinci çarpım, yani şu satır yanlışlıkla bir basamak sola kaydırılmadan yazılmıştır. Şimdi arkadaşlar biz çarpmayı yaparken şöyle yapıyoruz değil mi? Çarptım, tak tak tak. Sonra bununla çarptığımda bir buradan başlıyorum şöyle. Ve aslında ben buraya sıfır koyuyorum. Ya bu ne demek? Sen dört ile çarpıyorsun burada. Buraya yazdığın şey dört çarpı A B C. Buraya yazdığın şey otuz çarpı A B C. O yüzden yani sağına bir sıfır koyuyorsun. Yani on ile çarpmış oluyorsun. Tabii bir de üç olduğu için on çarpı üçten otuz. Bunları topladığımızda sonuç otuz dört çarpı A B C oluyor ki zaten istenen bu. Dolayısıyla sen burada kaydırmadıysan, kaydırmadıysan hatalı olan da durum şu oluyor o halde. otuz dört ile çarptım diyorsun ya. Sen aslında şuraya dört A B C yapıyorsun. Kaydırmadığın için üç A B C oluyor. Yani senin bulduğun sonucun A B C'nin yedi katı olması gerekiyor. O zaman bin on beşi yediye bölersem ben A B C sayısını bulurum. A B C çarpımı da rahatlıkla elde ederim. Bölelim. otuz bir, dört dedik. yirmi sekiz, otuz beşten de beş geldi. Demek ki A B C sayısı yüz kırk beşmiş. A çarpı B çarpı C de bir çarpı dört çarpı beşten yirmi diyebiliriz. İki basamaklı rakamlar farkı beş doğal sayının toplamı yüzdür. Sayılardan ikisi yirmiden büyük olduğuna göre en büyük sayı en çok kaç olabilir? En büyük en küçük değer bulma soruları. Bunlar da arkadaşlar verilen kriterlere göre en büyüğü isteniyorsa diğerlerini seçeceğim. Kalan en büyük olacak. En küçüğü istiyorsa diğerlerini seçeceğim. Kalan en küçük olacak. En büyük sayının en çok olması için diğerleri ne olmalı? Diğerleri az olmalı.
Az olacak da neye göre olacak? Bir kere iki basamaklı olacak. Rakamları farklı olacak. beş farklı olacak. Yani sen mesela on, on, on yapamıyorsun. Bir tane on kullanıyorsun. Rakamları farklı dediği için on bir yapamıyorsun. Bir de sayılardan ikisi yirmiden büyük. Demek ki diğerleri yirmiden küçük olacak. Şimdi aradığımız sayı zaten bu en büyük sayı yirmiden büyük olacak. Sayılardan ikisi yirmiden büyük dediğine göre diğer sayıları şöyle seçelim. on, on bir alamıyorum. on iki, on üç. Şimdi bunlar yirmiden küçük olanlar. yirmiden büyük olanı da olabildiğince tabii küçük seçelim. yirmi bir. Bu da bizim büyük sayımız olsun. Bunların toplamına yüzde eşitleyerek bir bakalım. yirmi beş, otuz beş, otuz altı, yirmi daha elli altı artı x eşittir kırk dört. Cevap kırk dört gibi gözüküyor ama arkadaşlar bakın sizin bu bulduğunuz sayı da rakamları farklı olmayı sağlamalı. O zaman ne yapacağız? O zaman şöyle bir şey yapalım. on, on iki, on üç, yirmi bir, kırk dört. Bir oynama yapalım. Şunlardan birini bir artacağım. Artıracağım. Bunu bir azaltacağım. Mesela şunu artıramam, yirmi iki olur. E ne yapayım? Şunu on dört yapayım. Bu on iki olsun. Bu on olsun. Bu yirmi bir olsun. Bunu da kırk üç yapayım. Toplamı bozmayacak şekilde bunu sen bir artırdıysan bunu da bir azaltman gerekecek. Buna dikkat edelim. Dolayısıyla en büyük sayı en çok kırk üç olabilir diyebiliriz arkadaşlar. beş çubuğu olan abaküsün çubukları sağdan sola sırasıyla birler, onlar, yüzler, binler ve on binler basamağını ifade etmektedir. Yani şurası on üzeri sıfır, on üzeri bir falan diye devam ediyor böyle. Şekildeki abaküsün gösterdiği sayı otuz iki bin sıfır kırk bir. Tamam, bu abaküsün çubuklarına toplam on boncuk dizilerek yandaki bir sayı oluşturacak. Sayıların rakamlar çarpımı değerlerini hangilerini alabilir? Yani arkadaşlar şunu soruyor. A, B, C, D, E. Buradan A çarpı B çarpı C çarpı D çarpı E hangileri olabilir? Yani beş tane rakamın çarpımı sekiz, on beş, on sekiz bunlardan hangileri olabilir? Şimdi sekizi bulmak zor. Toplamı da on olacak tabii bunların. sekizi bulmak zor. Neden? sekizi nasıl bulursun? dört çarpı iki. E dört, iki, altı. iki basamağı yazdın. üç basamağı dört bırakman lazım. Bir tanesi birden farklı olacak. sekiz olmayacaktır. Ya da iki, iki, iki desen altı. E gene bunlara bir şey kalacak. sekiz olması mümkün değil. on beşten ben çok umutluydum İlk soruyu okuduğumda ama on beşe de bakarsak arkadaşlar ikinci öncül diyelim. Şimdi on beşi nereden bulursun? beş kere üç. beş ile üçü de başka sayıların çarpımından yaratmam mümkün değil. beş, üç. E bir, bir. E bir tane daha basamak kalıyor. Buraya sıfır verdiğinde olmayacak. Bu da gitti. Bence sadece on sekiz olur. on sekiz de şöyle olur. Mesela on sekiz altı çarpı üç ya. Sen bunu şöyle yazarsın. altıyı da üç çarpı iki çarpı üç yazarsın. E, ne oldu? üç, altı, sekiz, dokuz, on. Yani sayı işte üç, iki, üç, bir, bir rakamlarıyla yazılırsa beş, yedi, on olur. Çarpımı da on sekiz olur. Sadece bunu üçüncü öncül sağlar diyebiliriz. Cevabımıza B seçeneği demiş olalım.
K, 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 L, L toplanmış. Bu işleme göre verilen ifadelerde hangileri doğrudur denilmiş. Şimdi işlemimizi şöyle şuraya da yazalım. Şimdi çözümleme yapmaya kalksak arkadaşlar buradan herhangi bir şey elde etmemiz mümkün değil. Biraz dikkatimizi kullanmaya çalışalım burada. Şimdi diyor ki bakın şu ikisinin toplamı P. K artı L P değil mi? P. O zaman buradan K artı L dört oluyorsa şurada bir elde var arkadaşlar. Elde var. Yani K artı L artı bir, elde bir ile birlikte dört olacak. K artı L üç. Peki K artı L üç. O zaman şuraya ben üçlü bir şey yazacağım. Yani P'nin üç olduğunu biliyorum. P'nin üç olduğunu biliyorum. Şöyle bir şey diyelim. Topladım on üç. Bir de elde oldu. P'ye üçü yazdım. Eldeyi bir yana attım gibi bir yorum yapabilirim. Yani K artı L'ye aslında üç değil de on üç diyelim. Şöyle olsun. Diyeceksiniz ki hocam neden? Şimdi burada bakın bir elde var. Sonra bu eldeyi buraya veriyorsun. Burada da bir elde var ki bak K direkt N olarak, K direkt K olarak inmiyor. N olarak iniyor. K artı L'nin on üç olduğunu söyleyebiliriz. E şimdi buradan şöyle bir şey diyebilirim arkadaşlar. Deneme yapabilirim. Mesela on üç ya sekize beş al. Sen bunları sekiz, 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 beş, beş topla. sekiz artı beş, on üç elde var bir. dokuz artı beş, on dört. on dört elde var bir. Buradan ne geldi? dokuz geldi. Ha ne oldu? Bak burada M gelmedi. Şuradan demek ki güzel bir elde gelmesi lazım. Bir yana bir basamak olarak bir elde geliyor olması lazım. O halde bu olmayacaktır. Sen bunu ancak şöyle seçersen elde olur. dokuza dört olarak seçersen. Yani dokuz yüz doksan dokuz ile kırk dördü toplarsan bu olur. üç, dört, bir de elde sıfır. Yani bin kırk üç. Yani buradan da M'nin bir, N'nin sıfır olduğunu bulmuş olursun. P üç doğru. M çarpı N bir sıfır olduğu için sıfır doğru. K artı L artı M de. E sen K artı L'de on üç demiştin. M'yi de bir buldun. on dört oldu. Bu da doğru olmuş oldu. Dolayısıyla sorumuzun cevabı E bir, iki ve üç olmuş olacaktır. bir, iki, üç, dört, beş rakamları kullanarak rakamlar farklı beş basamaklı A B C D doğal sayısı yazılacaktır. A B eşittir C çarpı D şartını sağlayan kaç farklı sayı yazılabilir denilmiş. Şimdi A, B, C, D, E. Yani şunların toplamının çarpımı sağlayacak. İki rakamın çarpımı toplamda olacak. Şimdi diyorum ki mesela ne olabilir? Hemen ilk aklıma gelen beş çarpı birden beş. Buradan da üç artı iki. E'ye ne kalır? dört kalır. Aklıma ilk gelen bu. Şimdi burada şimdi yer değiştirmelere bakalım. Bu bire beş olur. beşe bir, bire beş. Ondan sonra burası sabit kalır. Burası yer değiştirir. Ee, ne dedik? Yani burası şöyle yapalım. Kimi değiştirdik?
beşe bir, bire beş, üç iki, üç iki. Ha, burası iki üç olur. Tamam, burası yer değiştirir. bire beş, dört. Bir kere böyle dört tane yazdık. Başka, başka ne yapabilirim? Başka şöyle bir durum daha var. Sanki altıya gidebilir miyim? üç çarpı iki, üç çarpı iki altı, beş artı bir artı altı. Buradan gelecektir. Buradan da arkadaşlar gene buradan şimdi dört tane var. Buradan da gene yer değişikliğiyle dört tane gelecektir. Yani şu anda sekiz tane bu şartı sağlayan sayı var. Başka bakalım toplamları diğer ikisinin çarpımı olan var mı? Mesela üç kere bir üç. Toplamı üç kere iki altı, onu kullandık zaten. üç kere dört on iki toplamı gelmez. on beş gelmez. beş kere bir beş kullandım. on gelmez. Yok, daha başka gelmeyecektir. Çarpımı çünkü çok büyüyor. dört tane buradan, dört tane buradan. Toplam sekiz tane var diyebiliriz. Cevabımız A seçeneği olmuş olur. Arkadaşlar bu videomuzun son sorusu. üç A, üç dört A iki, üç B elli iki dört basamaklı doğal sayılardır. Demiş ki üç dört A iki büyüktür üç B elli iki. Şartı sağlayan kaç farklı A B ikilisi vardır? Şimdi sıralama yaparken tabii önce ne yapacağım? Şunun e, binler basamağından başlayacağım. Sonra yüzler basamağından başlayacağım. Karşılaştırırken buna bakacağım. Şimdi binler basamakları aynı olduğu için mesela önce şu olabilir. İşte birinci durum diyelim. Birinci durum. dört büyük B'dir. Yani işte üç dört A iki ya. Şöyle olur. İşte üç üç beş iki olur. üç iki beş iki olur. üç bir beş iki olur. üç sıfır beş iki olur. Yani burada A dolayısıyla her şey olabilir. Yani burada A her şey olabilirken ne olur? İşte B üç iken işte A'nın kaç tane değeri var? on tane değeri var. B iki iken gene on tane değeri var. üç oldu, iki oldu, bir oldu, sıfır oldu. bir iken gene on tane değeri var. sıfır iken gene on tane değeri var. Bir kere zaten buradan bir kırk tane durum geldi arkadaşlar. Başka var mı? Şöyle olamaz mı burada? Mesela üç, dört, A iki diyor ya. Şimdi şöyle olur. üç, dört gelir. beş, iki olur. Ama mesela şurada A işte binler ve yüzler basamakları aynıdır. A burada beşten büyüktür. Yani B dört olur. B dört olur. A ise beşten büyük bir şey olur. altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani buradan da dört tane durum gelir. Dolayısıyla toplam kırk dört tane durum vardır. Sorumuzun cevabına E seçeneği diyebiliriz. Böylelikle çözümleme basamak kavramından güzel on dört tane soru çözerek bir konu tekrarı yapmış olduk arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu konunun detaylı konu anlatımı kanalda mevcut. Bu videoda kart olarak e, belirteceğim. Detaylı konu anlatımını izlemek isteyen arkadaşlarım konu anlatımını izleyebilir. Çözdüğümüz soruların P D F hali yorumlarda var. Umarım sizler için faydalı videolar oluyordur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.